Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum tekrar bir videoda. Arkadaşlar bugün size bir konudan bahsetmek istiyorum. Come, come here, come, come. Arkadaşlar bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, Avrupa'da, Avrupa'yı bilmem ama İrlanda'da arkadaşlar emeklilik olma, emekli olmak gibi bir durum yok. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yok? İnsanlar köle mi? Neden böyleler? Falan filan. Arkadaşlar burada emekli olmak diye bir şey yok. Herkesi asker olarak yetiştiriyorlar. Emin ol yani buna. Asker olarak yetiştiriyorlar ve ömrünün sonuna kadar bu ülkeye hizmet etmen gerektiğini aşılıyorlar. Şimdi diyeceksin ki nasıl oluyor bu iş? Mesela burada mesela ehliyet alabilmek için on iki saat e, ya da altı saat değişen derslere al, katılmak zorundasın. Yani ehliyeti alabilmek için önce önce ders alman gerekiyor. Türkiye ehliyetin olsun ya da olmasın sorun değil. Geçmiyor çünkü buradan. Yani bir şirkete girmek istiyorsan, çalışmak istiyorsan ehliyet almak zorundasın buradan. Ehliyet dersini veren öğretmen adam asker askeriyeden emekli olmuş. İrlanda askeriyesinden emekli olmuş arkadaşlar. Ee, ve saati kırk elli dolardan e, ders vermeye devam ediyor. Artı bir de emeklilik parası var tabi. Hani emekli olmamak var derken hani yaşamın sonuna kadar her zaman e, mücadele etmek e, etmelisin İrlanda için. Adamlar bunu yapıyor. Eğer sen sıkıntılı bir insansan eğer zaten o sınavdan geçemiyorsun zaten. Eğer sıkıntılıysan, kurallara uymuyorsan ya da bir maddeye bağımlıysan asla zaten geçemiyorsun. Çünkü o rap- rapor ediyor. Yani ee, bir arkadaşımız var mesela. Adam yedi defa direksiyon dersine girdi. seksen beş Euro'dan yüz euro diyelim. yedi yüz euro para yapar. yedi yüz euro para verdi. Adam hala alamadı. Driver lisans. Lisans. Umarım ben alacağım bu ikinci seferde.
Yani ee, konu dağılmasın. İrlanda'da emeklilik diye bir şey yoktur. Adamlar her zaman İrlanda hükümetine, İrlanda devletine ee, yakışır bir birey ve faydalı olan bir birey olarak e, hayatına devam ediyorlar. Devlet e, bu insanlara, emekli olmuş insanlara e, görevini yapabilmesi için e, bulaşık yıkatmıyor. Ya da taksi kullandırtmıyor. Ya da taksi kullananlar vardır belki veri toplamak için. Hani halk halk verisi toplamak için. Ama bulaşık yıkatmıyor yani. Ama eğer önemli bir pozisyonsa, mesela diyelim bir İngiliz'in evinde mesela adam aşçıysa, e, bulaşık da yıkıyorsa orada e, bilgileri on devletine vermek için bulaşık da yıkar. Orası da ayrı bir konu. Mesela benim bir çalıştığım yerde e, bir solar panel takıyorduk mesela çatılara. Ama çatıda ben çalışmıyordum. Elektrik elektrik işini yapıyordum. Mesela üç kişi üç kişi solar panelleri montaj ederdi mesela çatılara. İki kişi biz elektrikçiyiz. İçeride mesela e, çocuk kabloları verirdi mesela, çatının bir tane kiremitini çıkartıp verirdi mesela bize kabloları. Oraya da kapatan bir e, aparat var böyle plastik, onu koyuyordu. Yani yağmur suyu falan gelmesin diye. Ondan sonra biz içeride bağlantılarını yapardık. Ondan sonra installation'ını yapardık, yani kurulumunu yapardık. Ee, işte yani işte switch'tir. A C D C switch. Ondan sonra e, D C kabloları mesela götürüp inverter'a verdik. Inverter'dan çıkan A C e, alternatif akım e, elektriği de mesela e, normal evin e, evin elektriğine e, verirdik. Tabi o otomatik içinde yapan elektrik gittiği zaman o hemen direkt e, aküdeki e, enerjiyi eve veren ve e, elektriğin şey evin içinde elektriğin kesilmemesine neden olur arkadaşlar. Güzel bir şey yani. Se- e, güzel olur yani. Güzel neden olur. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu işi yaptığımız zaman mesela başımızda bir formen vardı. Adam asker. Adam seksen yaşındaydı. Vallahi benimle beraber benden daha iyi çıkıyordu şeye, çatıya falan. İnan ki bak diyorum. Ben hani bu işi anlatmamdaki sebep oydu yani. Adam İrlandalı, İrlandalı Army yani. Army'den emekli olmuş adam. Adam hala çalışıyor. Yani o adam nereden baksan altmış yetmiş eurodan aşağı çalışmıyordur arkadaşlar. altmış yetmiş eurodan bak. Saatlik. Formen yani adam. Adam formen. Ve adam gerçekten harika bir şekilde çalışkan ya. Böyle bir şey yok. Ben görmedim yani böyle. Adam yetmiş seksen yaşında. Ulan adam bir çalışıyor. Göbek falan filan yok zaten adamda. Göbek falan diye bir şey yok.
Yani driver e, lisansı şey öğretmeni de mesela şey iyiydi. Kısa boylu bir şey ama böyle yani o, o biri de diyordu mesela. O, her, her şeyi biliyordu mesela. Türkiye'de olup biten her şeyi, haberleri biliyordu mesela. Takip ediyordu o solar panel işi yaptığım e, formen. E, diğer bu driver lisans da e, mesela konuşuyordu işte nerede, neresinden e, Türkiye'nin falan filan bana soruyor yani. Sorguluyor mesela böyle alttan alttan. Artı e, ben diyor geldim diyor bir kere diyor Türkiye'ye diyor. E, Army yıllarımda diyor. Asker olduğum zamanlar diyor. Oradan İsrail'e geçtim diyor. Tel Aviv'de kaldım falan filan diyor. Yani adamlar e, dünyadaki verileri toplayıp mesela kendi ülkelerine mesela e, veriyor ki kendi ülkelerinin ne yapacağını sağlıyor. Mesela bir insanın gidip de Tel Aviv'de, Suriye'de, Irak'ta falan filan o hayatı görüp de Amerikalıların ne yaptığını, nasıl e, insanların hayatını, ülkelerini mahvettiğini görüp burada e, rapor vererek mesela, burada İrlanda hükümetine rapor vererek e, belki İrlandalıların e, daha da çok yaşamasına sebep oluyorlar. Mesela e, farkındalar, anlıyor musunuz? Yani dünyanın nasıl çalıştığının farkındalar. Mesela İran şu an e, İsrail'in güdümünde olmasaydı mesela elli yıldır ki ve tamamen e, akıl akıllı bir şekilde e, yönetilseydi şu an çok modern bir ülke e, ve harika bir e, stratejer nokta olacaktı yani. İran'da çok büyük e, şeyler var, mühendisler var abi adamlar. Bu iPhone'u üreten adam mesela İranlıydı. Ama adamı zehirlediler, öldürdüler yani Atatürk gibi. Ata, o Atatürk'ü de mesela, Atatürk'ü de zehirlediler abi. Zehirlediler yani adamlar. Yani son e, hastalığında adam niye desin ki yani beni e, Türk doktorlarına, Türk, Türk hekimlerine emanet edin diyor ya mesela. Niye? Çünkü İngilizlerden, onlardan, bunlardan bir zarar gördü demek ki. İsraillilerden. Yani bir yerlerden geldi, Amerikalılardan artık neyse bilmiyorum. Yani şu an öyle bir dünya ki yani gelip de senin evin içindeki e, yemeğine bile zehir koyabilecek potansiyele sahipler bunlar. Parayla herkesi kandırıyorlar. Para her ayıbı örttüğü gibi her türlü seri katili de bulabiliyorsun. Dünyanın her yerinde arkadaşlar. Her yerinde bulabiliyorsun. Yani paraya taba eden insanların sayısı gün geçtikçe yükseliyor. Umarım güzel olur herkes için. Umarım Tanrı iyinin e, tarafında yer alır. Yani kötünün tarafında yer almaz ve kötüye de fırsat vermez dünyayı yok etmemesi için. Yok etmesi için.
İnşallah fırsat vermez. Hayat yani o kadar değişik bir şey ki yani e, dünya iki tane delinin e, ağzından çıkacak e, kelimelere bakıyor yani. Savaş da çıkar, barış da gelir. Mesela Putin ve Trump. Abi adamlar da süper güçler yani. İster kabul et, ister kabul etme. Ama Rusya mesela Çin'i, e, işte Kuzey Kore'yi falan filan her şeyi, İran'ı falan filan böyle hepsiyle arkadaş. Mesela bir sözü herkesi savaşa tetikleyebilir. Amerika keza aynı şekilde. Yani adamların dudağının arasından çıkan, çıkan iki söze biz bakıyoruz ya dünya olarak. Yani adam dese ki e, gönder bombaları, bizim hayatımız bitecek. Yani bunun için yarın ölecekmiş gibi yaşamak lazım ya bu hayatı. Yani gerçekten yarın ölecekmişsin gibi yaşamak lazım bu hayatı. Ama aptalca değil. Ee, böyle güzel bilgiler sağlayarak insanlara. Herkese saygılar, sevgiler. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ben de kahvemi yudumlayayım.